Geçen senenin süper çaylaklarından olan C J Stroud, oynadığı oyunla hem makus Houston Texans talihini bozmuş hem de gelecek yıllarda ligin yüzü olabileceğinin de sinyallerini vermişti. Oyun kurucu özellikleri bakımından uzun pas becerisi, cep içerisindeki hareketliliği ve oyun okumalarıyla farkını ortaya koyan genç oyuncu beklenen görüntüyü ikinci senede gösteremedi ve klasik bir ikinci senesine giren oyun kurucu çöküşü yaşadı. Şüphesiz bu noktada bazı kritik detaylar mevcut. Bunlar rakip hücumların C J Stroud'a karşı hazırladığı planlar ve yine C J Stroud gibi geçen seneki performansla takdir edilen Bobby Slowik'in bu sene sınıfta kalması söylenebilir. O zaman bu detaylar neler? Bu isimler hangi detaylarda sınıfta kalmışlar? Bunları bir bakalım. Şimdi burada da özellikle design oyunlarında Houston Texans'ın yaşadığı bazı sıkıntıları, bazı yanlışlara bir örnek olarak bakalım. Öncelikle şunu söylemek gerekir. Bir oyunu değerlendirmeden önce mutlaka ve mutlaka maçın o anki durumunu, skorunu ve gidişatına bakmak gerekiyor. Şimdi burada Houston Texans e, on sıfır geride. Kendi evinde Baltimore Ravens'a karşı on sıfır geride bu oyun oynanırken üç ve on oynanıyor. E, burada Houston Texans'ın yapmış olduğu konsept ise vertical konsept, yani uzun bir pas oyunu denemesi. E, şimdi baktığımız zaman sol tarafta iki receiver var. Sağ tarafta da bir receiver var. Tight end'imiz burada motion'da. Bunu motion'ı bittikten sonra burada oyun kurucunun yanına yerleşmiş olacak ve burada arka alanda iki oyuncu da bir formasyon dizilim olmuş olacak. Bu da buradaki amaç şu, uzun oyun olduğu için şurada running back'i iç, iç blokta, yani center ile guard arasındaki A-gap dediğimiz ee, bloğu yönlendirecek ki içeriden eğer baskı gelirse onu korusun. O sırada drop back esnasında hem receiver'lar rotayı tamamlayana kadar oyun kurucuya zaman versin. Ekstra tight end'in gelmesi sebebi de yine e, baktığımız zaman burada bir adam savunması var. E, yine buradaki linebacker de ön tarafa gelebilir. Diğer taraftan bir baskı gelebilir, stunt gelebilir. Özellikle şu sol tarafta ekstra bir koruma destek gibi. Ancak da bu oyunda şöyle de bir görev var tight end'in. Şurada eğer bu oyuncu serbest bir şekilde buraya gelirse chip block dediğimiz bloğu yapacak ve arka alana geçecek. Öte yandan diğer e, oyuncuların konseptine bakacak olursak solda iki receiver da direkt doğrudan uzun rotayı koşuyor. Hatta slottaki oyuncunun seam yaptığını söyleyebiliriz. Fakat aslında burada olması gereken ya da olma, olmayan ve bence de biraz da oyunu çökerten detay da diğer receiver'dan geliyor. Normal şartlarda eğer bir konsepte, uzun oyunlu bir konsepte bir ya da iki, özellikle iki tane vertical, yani uzun rotayı koşan oyuncunuz varsa, yani on yard, on beş yard üzeri rota koşan oyuncunuz varsa aslında bu konseptlere cross katmak, cross oyunları eklemek çok da faydalı çözüm olabiliyor. Çünkü özellikle bu oyuncular Adam savunmasında olduğu için şuradaki alanı boşaltacaklar. Derinde de baktığımız zaman iki safety var. Onlar derine indiği anda aslında şu alan çok gayet boş bir şekilde durmuş olacak. Burada bir cross eklentisi olmuş olsa eğer e, en azından kolay bir okuma verebilir. Ki zaten birazdan da göreceğiz. Bu e, cross oyunu olmadığından dolayı da e, C J Stroud'da bir sıkıntı yaşıyor. Tekrar geri dönelim konseptimize. Bu iki oyuncunun uzunu koştuğunu söyledik. Slotta iki oyuncunun seam'i yaptığını söyledik. Şuradaki oyuncu da on yard gidiyor. İçeri kıvrılır gibi yapıyor. Buradan loop rotasıyla tekrar dışarı çıkıyor. Sağ kenarına yerleşmiş oluyor. Öte yandan buradaki tight end de geliyor. Şuraya yerleştikten sonra chip block yapmaya çalışıyor. Kimseyi bulamayınca kenara açılıyor. Ancak tabi cep çok çabuk çöktüğü için C J Stroud pas opsiyonunu bulamıyor. Ortada herhangi bir cross yok. E, tight end'ine pas atmaya çalışıyor ama kötü bir pastan dolayı da burada başarısız bir oyun oluyor. Bir izleyelim. Arkadan tight end yerleşti. Ve pas yüksekten gitti. Biraz daha geride alırsak demeye çalıştığımız olay tamamen şu. Evet, şimdi şurası bakın hakemin bulunduğu yer başlangıç çizgisi. C J Stroud yaklaşık yedi sekiz yard kadar derine gelmiş durumda. Birinci hak çizgisi de first down çizgisi de şu hat. Şimdi bakın şu oyuncu eğer şuradan cross'a çıkmış olsa belki bu safety gelebilir ama e, sonuçta safety burada uzunu almış durumda. Ki iki o zaman iki opsiyonlu olmuş olacaktı. Eğer cross'a çıkan oyuncu takip etmiş olsaydı bu sefer bu oyuncu boşa çıkmış olacaktı ki Stroud bu oyuncuyu bulabilirdi. Ancak tabi burada cross'a çıkan bir oyuncu olmadığı için orta alan çok boş kalıyor orta alan. E zaten bakın cep burada çökmüş. sekiz yard kadar derine indirmişler C J Stroud'u. E hal böyle olunca da burada çabuk bir opsiyon, e, ekstra yard getirebilecek bir opsiyon gerekli. Tight end mesela burada yine öte yandan chip block'ta, yani herhangi bir şekilde bloğa çıkmıyor. Chip block da yapmıyor. Burada tamamen almış durumda sol guard. O da arkadan çıkışında geç kalınca yani şurada kocaman bir alan var. Oynanabilecek. Formasyonun solunda ama hiçbir oyuncu orada olmadığı için bu oyunda Houston Texans için başarısız bir oyun olarak kayıtlara geçiyor. Design konusuna yine Baltimore Ravens karşısında Stroud'un bir oyunuyla beraber bakalım. Şimdi yine aynı skor durum var. on sıfırlık bir durum var. Ee, ve tabii ki de işlemeyen bir Houston Texans hücumu var sahada. Şimdi burada da bir uzun oyun denemesi var e, yine C J Stroud'dan. Şimdi konsepte baktığımız zaman formasyonun kenarlarında birer receiver oyuncusu var. Normalde play action düzeni gibi dizilmişler. Arka alanda bir tight end var ve yine oyun kurucunun yanında, Stroud'un yanında iki oyuncu var. Bunların bir tanesi tight end, e, pardon, running back, diğeri de receiver. Şimdi buradaki amaç aslında birazcık daha özellikle rakibin o coverage'lerdeki değişimine zorlaması. Son anda snap öncesinde hemen burada e, Receiver'ı slot'a indirip şurada line'ın yanına yerleştirip burada coverage'larda bir değişiklik yapıp ve o alanda da uzun oyunu yakalamaya çalışacaklar. Running back de yine burada iç blokta, çünkü e, drop back'e oturacağı için yaklaşık beş yard kadar derine ineceği için beş altı yard kadar burada drop back'e oturacak. Drop back'e oturduktan sonra arka alanı okuyacak. O sırada da bir ekstra bir koruma lazım. Bu da running back'ten gelecek. Tight end de burada şunu yapıyor. Diğer oyunculara geçelim böylelikle. Tight end buradan bakıyor. Bir tehdit yok. Çünkü şu oyuncu drop ediyor arka alana. Bu oyuncu drop edince bir tehdit olmayınca bu böyle yavaş yavaş şuradan flat'e inmeye başlıyor. Öte yandan şu iki receiver'da iki receiver aslında en sıkıntı nokta belki de burası. Şimdi iki receiver burada yaklaşık on beş yard gidip içeri dönüyor. Bu oyuncu da yine dışarıya doğru dizilmiş, sayının dışına doğru dizilmiş, outside release dediğimiz şekilde dizilmiş. Ancak snap sonrası bu da bu şekilde içeriye girecek ve yine ortalama yönelecek. Birazdan ama göreceğiz. İki oyuncu da burada karşılaşmış olacak. Ki Stroud için herhangi bir şekilde opsiyon vermeyen, sadece e, uzun okumak için zaman kaybı yaşadığı bir pozisyon. Burada ne olabilirdi? Şimdi ona da bakacağız. Tabi burada oyunu nasıl tamamlıyor Stroud? Buraya çıkan tight end'e doğru yüksekten pas atıyor. E, Dalton Schultz da çok güzel de pas yakalayarak burada e, oyunu getiriyor. Ancak tabii ki daha büyük oyun yakalama potansiyelini C J Stroud yine yakala, e, elde edemiyor ki geçen sene bu tarz oyunlarda birçok kez uzun pasları atmıştı. Şimdi bir oyunu izleyelim. Receiver slot'a yerleşiyor. Nickelback takip etti onu, kırk dört numara. Okudu okudu C J Stroud. En sonunda zor bir pas attı ama Dalton Schultz güzel yakaladı. Şimdi dediğimiz nokta şurada bakın. Receiver'lar rotaya çıktı şu an. Şurada. Bir oyuncu uzak savunuyor, diğer oyuncu yakın savunuyor. Şimdi bakın. İki oyuncu da orta alanda. Şimdi Stroud topu ikisinin ortasına atsa belki de ikisinin iki oyuncuyu da sakatlayacak belki. Şimdi böyle bir durumda tabii kalmamak için e, bakıyor ama hiçbir opsiyonu yok. Mecburen burada e, formasyonu sağına da yönelmek zorunda kalıyor. Öte yandan yine burada da receiver'da yakın coverage'de olduğu için e, nickelback de onu adam adama takip ettiği için e, flat'teki oyuncuyu da bulamıyor. Haliyle zora pas atıyor. Ancak peki nasıl düzelebilirdi bu oyun, ona bakalım. Şimdi bakın, şurada bir hafif biraz geri alırsak eğer çok güzel bir detayı da yakalayacağız. Evet, şimdi bakın şu, şu noktada. Şimdi bu tarz oyunlarda, özellikle iki receiver'ın da uzunu koştuğu oyunlarda, uzun oyunlarında bir receiver'ın option rotasını koşması gerekir. Option rotası şudur. Eğer savunma form, e, snap sonrası formasyon değişikliğine gittiyse arka alanda, yani biz görmüştük iki safety vardı, örnek veriyorum. Bir safety bakın şurada ön tarafta kaldı. Şu safety ön tarafta kaldı. Bu safety de arka alana derine indi. Hatta şöyle bakalım. Hızlıca ona da bakalım. Şurada bakın. Bu oyuncuyu takip edin şimdi.
Şimdi snap gelecek. Yavaş yavaş öne geliyor ve geldi. Bakın. Savunma bir anda neye dönmüş oldu? İki cornerback burada adam adam oynuyor. Derinde de tek safety var. Şimdi buradaki amaç şu. Şimdi buradaki option rotayı kim koşacak? Genellikle Y receiver dediğimiz ikinci receiver koşuyor. X receiver'ı burada alan oluşturuyor. Şimdi bu oyuncunun rotaya çıktıktan sonra uzak savunulduğu için yön değiştirme fırsatı var. Yani dışarıya gidebilir, içeriye gidebilir, geri dönebilir. Çok uzak savunuluyor. Yani herhangi bir şekilde cornerback'in burada baskısı yok. Öte yandan buraya baktığımızda da bu oyuncunun çok fazla alanı yok. Bu oyuncunun gitmesi gereken alan orta alan ya da şu taraf, form, olabildiğince sağ kenarına. Çünkü dönme şansı yok burada. Oyun zaten cornerback çünkü onu e, press man dediğimiz, yani baskı altına almış, onu sabitlemiş. E, özellikle sayıların dışını koşmasını da engellemiş. Mecburen bunu yöneleceği alan orta alan. Bu orta alanda da ona bir alan oluşturmak gerekir. Bu yüzden de bu oyuncu option rotasını koşuyor. O da nasıl bir rota olabilirdi? Şöyle. Buradan rotaya çıktı. Şöyle orta alana gelir gibi yapacak. O sırada safety'ye bakacak. Safety eğer ön tarafa geliyorsa hızlı bir şekilde arka alana geçebilir. Bu öyle olduğu zaman bakın bu safety de bu sefer ikilemde kalacak. Ya orta alana giden bu oyuncu tutmak zorunda kalacak ya da uzun almak zorunda kalacak. Ki zaten bu oyuncunun arkaya geçtiğini, uzuna koşmaya devam ettiğini gördüğü anda safety de arka alana gidecek ve orta alanda boşluk oluşacak. Bu cornerback zaten uzun. Bu uzun uzun savunuyor, uzak savunuyor pardon. Yani burada orta alana gelme şansı da yok. Bakalım tekrar. Bakın şurada. Şurada fren yapıp orta alana yönelmese, tekrar ikinci kademeye koşsa safety zaten derinde bakın. Safety'nin derinine bakın. Yaklaşık on yard kadar derinde zaten. Yani herhangi bir şekilde orta alanda yardım da yok. Bu adam, bu oyuncunun orta alana yönelmesi, bakın ilk hak çizgisi de şurası. Yani çok rahat bir şekilde burada uzun oyunu getirecek Houston Texans'a, ancak e, bu dizayndaki hatalar, özellikle bu sene bu yapılan hatalar e, C J Stroud'un da performansını olumsuz durumda etki-, olumsuz etkilediği söylenebilir. Burada yine Houston Texans'ın özellikle dizaynlarındaki hataları konusuna bir tekrardan bakalım. Şimdi burada hızlıca anlatırsak bir mirror concept var. Mirror concept'ten kat-, kastımız şu. Şimdi motion'umuz var. Motion'umuz gerçekleşsin. Şimdi motion'dan sonra bir sıkı formasyon var. Şu solda bir receiver, sağda bir receiver, yine arka alanda da bir tight end, bir receiver'ımız var. Burada şu iki kenardaki oyuncunun hücum hattındaki iki kenardaki oyuncu önce formasyonun soluna doğru çıkacaklar. Şurada kenarda flat'e savunması inecekler. Şu oyuncular da buradan outside release yapıp, yani sayılara doğru koşup içeriye dönecekler. Benzer şekilde burada da aynı şekilde dışarıya koşup içeriye dönecekler. Ancak şimdi şöyle bir durum var. Şimdi savunmanın durumuna baktığımız zaman savunma bir kere iki derin safety ile oynuyor. İki tane safety şurada hash markları dizmişler. Yani bir buradaki uzunu ve bir de buradaki uzunu tutmak için iki tane safety zaten var. Öte yandan cornerbackler de burada birebir oynuyorlar.
Bununla birlikte yine şuradaki flat'e çıkan oyuncular da birebir eşleşmiş durumda. Aslında baktığımız zaman derinde iki safety ve ön tarafta da sıkı bir coverage var. Şimdi bun, bu konuda Houston Texans'ın çözümü olarak seçtiği e, mirror konsepte iki oyuncu da yine şuradan orta alana geçince birazdan da göreceğiz. Burada hem safety'ler hem de cornerback'ler tarafından e, baskı altında dar bir pencerede C J Stroud pasa zorlanacak ki zaten pasın yüksekliği, derecesi çok çok kötü olacağı için başarısı hatta turnover, e, top kaybı gerçekleşecek. Bir izleyelim. Hatta safety'ler de burada değişiyor ve interception. Şimdi bakın şuraya geri döndüğümüzde daha önce anlattığımız oyunda da yine böyle benzer bir konsept vardı. Bir ortaya, tekrar ortaya, iki ortaya giden oyuncunun da artık hangisi müsaitse ona atılan paslar ama şimdi safety'ler zaten şurada hazır bir şekilde bekliyorlar. Cornerback'ler zaten burada birebir. Bakın orta alan kocaman bir boşluk. Normalde bu tarz konseptlerde en çok tercih edilen durum şu oluyor. Ee, böyle bu tarz dig veya post rotası değil de tekrar geri alalım. Motion'da gelsin. Evet. Şurada ta- tercih edilen konseptler şu oluyor. Bu oyuncu dışarıya doğru gidiyor. Ya buradan comeback rotası yapıyor ya da buradan saha dışına çıkıyor. Benzer şekilde bu oyuncu da ya burada comeback rotası yapıyor ya da şurada dışarı çıkıyor. Safety'ler zaten burada içeriği savunduğu için şu dışarılar boş. Bunlar değerlendirilebiliyor. Öte yandan diğer tarafta da burada tight end'in bir tanesi blokta kalırken ya da zaman zaman değişebiliyor ama running back burada flat'e iniyor. Şuradaki oyuncu da bazen tight end ve receiver olabiliyor. Bu oyuncu burada orta alana yerleşiyor. O zaman öncelikle okuma olarak şuradan bir, iki ve üç şeklinde gerçekleşebiliyor. Burada flat oyuncusu olduğu için. En azından burada oyuncuların olmadığı bölge, yani safety'nin olmadığı bölge, yardımın olmadığı bölgeye çok da rahat bir pas gönderilebiliyor. Ancak da buradaki konsepte baktığımız zaman iki safety'nin derinde bekleyen iki safety varken cornerback'ler de bu kadar yakın savunurken saha ortası kullanımı gerçekten Houston Texans'ın bu sene e, istenilen kalibrede olmasının sebeplerinden bir tanesi de bu. Aslında hem kötü bir dizayna hem de rakip savunmaların Houston Texans'a karşı yapmış olduğu şemalara örnek olarak bir oyun daha burada bakabiliriz. Şimdi az biraz oynatalım. Yine bir motion'umuz var. Alan değiştiren bir oyuncumuz var. Evet. Şimdi bakalım. Şimdi bu bir play action oyunu. Birazdan C J Stroud play action'ı arka alana drop edecek ve şu iki receiver burada uzun rotayı koşup e, uzun bir oyun yakalamaya çalışacaklar. Büyük bir oyun yakalamaya çalışacaklar burada. Ki amaç zaten e, biraz yaklaşık altı yedi yard kadar derine indiği için de buradaki amaç onlar uzun rotaya çıkana kadar e, yeterli derinliği sağlamak oyun kurucu açısından. Ancak şimdi burada şöyle bir durum var. Şimdi öncelikle savunma iki derin safety zaten bekliyor. Birazdan da göreceğiz. Bak, cornerback'ler yine birebir eşleşmiş durumda. Şimdi bu oyuncular rotaya çıktığı zaman iki oyuncunun da çok benzer rotayı koşması yine orta alanda çok büyük bir boşluk yakalıyor. Ve hiçbir şekilde burada orta alan kullanımda olmadığı için zor uzuna, burada double coverage'a, ikili coverage'a pas atmak durumunda kalıyor ki aslında e, rakip savunmanın düzenine baktığımız zaman orta alanın çok kullanılabilir bir şekilde olduğunu birazdan göreceğiz. Şimdi özellikle şöyle durum, bu tarz durumlarda, yani iki safety'li durumlarda e, saha ortası da yine en çok kullanılan alanlardan bir tanesi. Çünkü bu konseptin hücumlar açısından, yani bu savunma dizaynının hücumlar açısından adı middle of the field open diye geçiyor. Yani saha ortası açık şeklinde geçiyor. Bu olduğu zaman bu saha ortasının kullanımları işte zaman zaman yatay dig rotaları, cross rotaları, bazen şöyle loop rotaları olabiliyor. Ancak iki oyuncuyu da burada uzuna verdiğiniz zaman zaten cornerbackler de bu kadar yakın savunuyorken çok da fayda getirmiyor. Bir izleyelim oyunu. Play action. Yüksek bir pas, güzel bir pas. Yani yakalayabilirdi ama çok zor. Yani yakalama düştü. Hatta bakın burada bir oyuncu daha geliyor bakın. Şurada yirmi numara bile gelmiş neredeyse. Ee, tabii uzak kalmış ama yani üç savunmacı olduğu bölgeye pası çıkartmaya çalışıyor. Biraz daha geri alalım. Şimdi bakın. Receiver'lar ortaya çıkıyor. Çıktı. Şimdi şu oyuncu şu tight end formasyonu solundan şuradan flat'e indi. Şu seksen üç numarada hatırlarsınız motion'a gelmişti. Arka alanda C J Stroud'u koruyor. C J Stroud burada yaklaşık e, on yard kadar derine inmiş durumda. Şimdi bakın. Buradaki receiver, şimdi bu receiver tam uzuna gitti. Safety de aldı. Cornerback'i de aldı. Götürüyor bunları. Peki bu oyuncu, bakın şu oyuncu buradan rotaya çıkıyor ve dışarı dönüyor. Neden? Yani iki hızlı oyuncunuz zaten arka alana atmışken ve oyun kurucunuz derinliği sağlamışken şu tarz oyunda orta alana yönelebilirse, yönelse zaten şurada çok rahat bir pas penceresi var. Diğer safety şurada bakın zaten derine gitmeye hazır. Döndükten sonra C J Stroud atacak ve neredeyse şuradan baktığımız zaman on üç on dört yardlık bir, hatta şuradan hakem çizgisinden bakacağız pardon, yaklaşık bir yirmi yardlık bir kazanç olacak. yirmi yardtan belki daha fazla. Yani özellikle receiver'lara vermiş olduğu bu rota kombinasyonları e, ne yazık ki Houston Texans'ın da hücumundaki e, zayıf olmasında etkenlerinden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz.
O zaman biraz da C J Stroud'a karşı savunmaların ne gibi ayarlamalar, ne gibi değişiklikler yaptığına bakalım. Şimdi öncelikle tabii ki de bu konuda e, geçen seneye gidip C J Stroud'un çaylak senesine bir uğruyoruz, ziyaret ediyoruz. Cincinnati Bengals karşılaşması yine e, çaylak yılında güzel oynadığı maçlardan bir tanesiydi. Burada yine bir play action oyunu gelecek. Şimdi öncelikle burada da bir motion'ımız var. Motion'la beraber tight end şurada orta alana yerleşiyor. Sonrasında da running back köşeye geldikten sonra play action'la beraber şurada bir uzun post rotamız var. Şurada da bir orta alana giden dig rotamız var. Burada C J Stroud uzun oyunu okuyup cepte de zaten bootleg'de, yani herhangi bir pas koruması olmadan bir şekilde şuraya kadar geliyor. Şurada pozisyonu alıyor ve pası da şuradan şuraya çok güzel bir şekilde çıkartıyor. Bir pozisyonu inceleyelim hızlıca, izleyelim daha doğrusu. Çok da güzel bir pas gerçekten. Şimdi şöyle tekrar geri aldık hızlıca. Peki burada savunma ne yapıyor, ona bakalım. Şimdi savunma şurada. Bakın, adam adama savunmuş durumda. Herkes burada adam adama savunmuş durumda. Şurada bir linebacker'ın biri running back'le eşleşmiş. Diğeri C J Stroud'la eşleşmiş. Diğerinde de tek safety var. Tek bir safety bir şekilde bekliyor. Aslında gerçekten play action'a çok uygun bir konsept olduğunu söyleyebiliriz. Yani play action'a oynana, oynanabileceği en güzel düzenlerden bir tanesi bu tarz tek safety'li ve özellikle receiver'larında bakın. Birinci receiver'ın uzak savunulması, yine diğer receiver'ın da burada uzak savunulması söylenebilir. Şuradaki oyuncu flat savunması olduğu için bu oyuncu uzun uzunla eşleşecek, uzuna giden receiver'la eşleşecek. O da uzak savunuluyor. Çok uygun, geniş hareketlen, hareketlenme alanında bulunan bir oyun var burada. Şimdi şöyle bakalım tekrardan sık savunmanın ne yaptığına. Şimdi bu oyuncu tekrar motion'la beraber içeri geliyor. Şurada cornerback zaten derine iniyor. Bu oyuncu da bunu takip ediyor. Bu oyuncu da şu an coverage'da kalıyor. Bakın şu, line, şu linebacker önce buraya flat'e inen running back'in yanına gidiyor. Ardından buradaki, bakın şu oyuncu da boşa çıktığı için hem şurada şu, şu alanda C J Stroud şöyle bir dönüş yapınca o bölgeye doğru hareketleniyor. Yani iki oyuncu da aslında ön tarafa doğru hareketleniyor. Bu hareketlilik C J Stroud yeteri kadar derine indiği için hiçbir anlamı yok. Çünkü derine iniyor, ayaklarını çabucak kuruyor ve pası çıkartıyor. Çünkü arka alanda sıkı bir coverage yok. Oyuncular da gayet boş. Konsept olarak da çok uygun bir konsept. Yani tekrar arka alana bir bakalım hızlıca. Şöyle biraz geri alalım. Heh. Bakın, birinci receiver, soldaki receiver orta alana geldi. Şuradaki receiver döndü. Baktığımız zaman ikisi arasında gayet yaklaşık bir sekiz yardlık mesafe de var. Spacing konusunda da bir sıkıntımız yok. Ee, gayet pas açısına, opsiyonuna uygun bir açı var. Ve burada da pası çıkartabiliyor. Bakın, linebacker'ların ve oradaki cornerback'in pozisyonuna bakalım şimdi play action sonrasında.
Play action oldu. Bakın, flat'e giden bir oyuncu var. Şu oyuncu arkadan flat'e iniyor yine. Şu cornerback takip ediyor. Ama bakın, şu linebacker, şu linebacker, dikkatle bakarsanız hepsi arka alana geçiyor. Hepsi başlangıç çizgisi etrafına toplanıyor. Şimdi böyle olduğu zaman, arka alanda bu kadar boşluk verdiğiniz zaman da C J Stroud işi bitiriyor. Peki buna uygun bir savunma var mı? Bakalım bu sene takımlar nasıl savunuyor? Bir örnekle buna bakalım. Evet, burada da yine bir play action konsepti. Daha demin gördüğümüz gibi. Ama şimdi savunmanın yaptığına dikkat edelim. Şimdi öncelikle benzer bir formasyon var. Şurada bir motion gelecek. Bu oyuncu buradan flat savunmasına inecek. Ee, ardından bu iki oyuncu da burada uzun rotaya çıkacak ve pas opsiyonu oluşturmaya çalışacak. Ancak savunmanın yaptığına dikkat edelim. Şimdi savunma burada çok güzel bir rotasyon yapıyor. Şimdi öncelikle baktığımız zaman iki safety var. Cornerback'ler yakın savunuyor burada. Slot'taki oyuncu da yine burada nickelback'le eşleşmiş durumda. Linebacker'ın da burada rotaya çıktığını düşündüğümüzde, pardon, running, e, tight end'in rotaya çıktığını düşündüğümüzde burada muhtemelen linebacker'la eşleşme ihtimali de var. Bu düşünülüyor ve aslında play action için çok da fena olmayan bir düzen var gibi gözüküyor. Ancak savunma şunu yapıyor, bakın. Öncelikle şu safety, şuradaki cornerback snap öncesinde motion'dan hemen sonra arka alana drop edip burada safety'nin pozisyonuna geçiyor. Buradaki oyuncu ise bus defender dediğimiz bus savunmacı olarak, yani ön tarafa gelen safety olarak burada flat savunmasına yerleşiyor. Bu oyuncunun savunmasına yerleşiyor. Öte yandan bu safety ise, formasyonun solunda kalan safety ise şurada orta alana geçiyor hemen. Şu alana yerleşiyor. Şimdi bakın, bu oyuncu da geldi burada bu alana yerleşti. Şuraya yerleşti. İki safety oldu. Bir de buraya oyuncu gelecek. Buraya gelen oyuncu da şurada yakın savunan oyuncu. Bakın, bu oyuncu da snap'ten hemen önce arka alana gelerek şuraya yerleşiyor. Ve burada üç tane safety olmuş oluyor. Arka alanda üç safety yerleşmiş oluyor. Linebacker'lar ise şimdi bakın, burada oyun takip ediyorlar. Özellikle play action oyunları e, Houston Texans'ta da yine çok tahmin edilebilir bir noktaya ulaştığı için buradaki linebacker'ların bulundukları konuma ve konumlara karşı verdikleri, oyuna karşı verdikleri tepkiye dikkat etmek gerekiyor. Şimdi bakın, şurada bekliyorlar. Sadece şurada bir adım gelecekler. Bir adım atacaklar. Hemen play action olduğunu anlayıp onlar da derinde şurada alan savunmalarını yapacaklar ve şuradaki nickelback de yine motion sonrasında tekrar şu alana gelip oturacak ve C J Stroud baktığın zaman arka alana, birazdan da göreceğiz. Çok kalabalık bir savunma olmuş olacak ve başarısız bir oyun denemesiyle eli boş dönecek. Motion geldi. Bakın, de, dönüşümü gördük. Bakın. kırk yedi numara arka alana geliyor. üç numara Damar Hamlin orta alana geçecek. Bakın, safety şuradaydı. Hemen hızlı bir şekilde şuraya geldi. Bu oyuncu da şimdi arka tarafa gelecek. Linebacker'lara bakalım. Linebacker'ları izleyelim şimdi. Sadece linebacker'lara bakalım.
Hemen geri geldiler. Bir adım geri, bir adım geri. Bu oyuncu da flat'te kaldı. Derine indi. Derin, derin ve orta alan. Şimdi Stroud'un gördüğü pozisyona bakalım. Bakın. Şurada cepte oturdu. Gördüğü alana bakın. Sadece iki Texans hücum oyuncusu var. Geri kalan sadece yaklaşık yedi kişilik burada bir coverage var. Flat oyuncusu boş. Ona dönse bile zaten burada hakeme uzak mesafede. Bu oyuncu flat savunmacısı hızlı bir şekilde gelebilir. Linebacker da gelebilir. O yüzden oyundan bir büyük oyun üretme potansiyeli azalıyor ki zaten baskıdan dolayı da, bakın şurada baskıdan dolayı da Stroud'un sola dönme gibi bir şansı olmuyor. Topu elinden hızlıca çıkarmaya çalışıyor. Burada running back'i var. Normalde orada yine blokta kullanılmış. Ona yönelmeye çalışacak ancak başarısız bir pas denemesi olacak. Filmlerden de anlaşılacağı üzere saha içinde rakiplerin dönüşümleri mevcut. C J Stroud da herkes gibi Cover iki dediğimiz iki derin safety'li ve linebacker'ların da savunmaya indiği kalabalık setlere maruz kalıyor. Bu noktada hem Stroud tarafında hem de Bobby Slowik tarafında temel dönüşümlerdeki eksikliklerden dolayı geçen seneden bariz bir düşüş ortaya çıkıyor. Stroud tarafında bu sene daha bir statik oyun tercih ediyor olması rakip savunmaların ön alandaki baskı şemalarında işini kolaylaştırıyor. Öte yandan yine en belirgin oyun kurucu özelliklerinden biri ve elit oyun kurucularda sıklıkla bulunan oyun değiştirme ve savunmaya göre snap anında değişiklikler yapma durumu henüz daha gelişim aşamasında. Yine de Stroud'un özellikle zor anlarda hala daha oyun üretebilme ce-, becerisi, topu elinden hızlı çıkarması ve kol gücünün olması bu seneki koşu oyunlarından alınan verimle birleştiğinde Houston Texans'ı bu noktaya kadar getirdiği söylenebilir. Hücum koordinatörü Bobby Slowik tarafında ise hücum parçalarında geçen seneye göre sezon başında olumlu eklemeler yaşamış ve güzel bir dönüşüm meydana gelmişti. Ancak sakatlıkların vuku bulmasıyla birlikte personel seçimlerini oyun planlarına aktarmak konusunda sezon boyunca sıkıntı yaşaması ve eldeki malzemeye ve savunmalara göre şemalarda istikrar sağlayamaması en büyük soru işareti olarak öne çıkıyor. Houston ekibi bu sene yine playoff'ta ve tabii ki Stroud gibi bir potansiyelden de galibiyet gelmesi sürpriz olmaz. Lakin işin gerçeği bu sene hücuma hemen bir çözüm gelmezse playoff'taki serüveni çok uzun olmayabilir.